Evet, hepinize selamlar. Ben Bartu.
Ben de o.
Bugün Skybase Challenge yapacağız. Yanımızda Doruk var. Bize yardım etmek için geldi.
Merhaba.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Yani bence zor olacak. Nereye atlayacağımızdan emin değilim. Eskiden bir yere atlamıştık.
Şuraya.
Fena kasmıştık. Oradan odun kasmamız gerek deli gibi.
Evet.
Biz Bartu'da daha önce yapıp ikinci olmuştuk bir kere.
Evet.
Zor olacak.
Artık oyunda helikopterde olmadığı için işimiz daha da zorlaşıyor.
Uçaklar var. Uçaklar bize kaymasın da.
Evet.
Harbi.
Uçaklar gelirse bu arada çok kötü olur. Şimdi direkt bir silah bulun yeterli bakın.
Evet.
Bir silah yeterli.
Evet. Direkt gelin abi.
Direkt full
Tamam ben yeşil taarruz buldum. Fedai sesi mi o? Adamlar fedailermiş. Fedailermiş. Geliyorum dur bekle. Uf, 56 kaldı canım.
No.
12 canım var. Bartu bandajlar lazım.
Bende var, bende var. Tamam geliyorum. Hiç silahım yoktu.
Bu ipleri harcamak zorundayım.
Kaç tane var?
200 odunum vardı ama kırıyorlar.
Nak. Nak.
Oğlum buraya fedailer nereye geldi ya? Adamlar önlerine gel. Aa, içeri girdi bir tanesi.
Buraları hızlandırılmış bir şekilde koymaya çalışacağım.
Tamam.
Şehre yani insanlar yapamaz.
bir yerde abi silahla sıkıyorlar ya. Ciddi olamazsın. Bekle, ben öldürüp geliyorum.
Bize mi?
Oğlum arabayla beni ezdin, ne yapıyorsun?
Var ya.
51 7 aldım nak.
Lan! Burada.
52.
7. Nak. 2 nak.
Gelin bittiler. Saldırın bana.
Doğu sen adamları öldür. Kaçma oğlum. Oğlum içeride bir adam daha var uzakta onlardan.
Boş ver, boş ver, boş ver. Hiç gitme ona.
Bartu lahana var yersin.
Eyvallah. Şuradan şunu, ben şu flop'u alıyorum. Balonu.
Bartu gel yine vereceğim. Diğer adam oğlum, diğer adamı öldürmedi. Nereye kaçtı?
Eyvallah. Gel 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 gel. Bu ipleri harcama. Bu ip kasmamız lazım daha. Gel. Bu kadar yeterli bile bence. Hayır ama gene de şey yapalım.
Bende 600 odun var.
Gel fırlan şuradan. Ben taşa geçtim.
Ben de taşa geçtim. Bartu lahanayı alsana kanka, işaretledim o kadar.
70 70. Bana doğru atarsan yiyebilirim de çok geride kanka. Bu kas. Havada kalmayalım öyle.
Kalmayız oğlum.
Çünkü zaten 800 ya da 700 odun zaten full yukarıya çıkmak için lazım.
Alanı inşallah sulak bir bölgeye verir. Biz düşersek ölürüz.
Şey bulsak çok iyi olur bu arada. Zıplatan. Ya şey işte anladınız galiba. Ya da şey buldum. Bakın kardan adam buldum.
Şimdi
Kardan adamı tam altına atarsan ölmüyorsun. Yani fall damage yemiyorsun.
kanka tutturmamız çok zor ya. Bence tutturulur.
Olsun ben gene de aldım. Boş yerim vardı.
Peki info çıksa çok iyi olur aslında.
Evet. Bu arada cam malzemesi de alın. Cam malzemesi de çok lazım.
Bartu bu arada istediğin videonun istediğin kısımlarını sesini de kapatabilirsin. Yani odun kastığımız kısımları bir klibi bölersin, oradan sesini kapatırsın ve hızlandırırsın.
Okey tamam. Aha. Şey meyve falan çok lazım olur.
Ben sana anlatacağım.
Alın. Mutlaka.
Ben odun olarak kullandım. Benim tahta 400 oldu. Ay tahta diyorum.
Eğer şey taşıyorsanız Bırakın direkt. Adını unuttum.
Ne?
Kalkan taşıyorsanız direkt bırakın. Can malzemesi veren şeyleri alın. Burada mesela şu var, şunu alabilirsiniz. Lahana var.
Bence başlayalım yavaştan.
Bakalım bir. Şu safe kapansın bir gelin.
Vallahi benim hepsi bayağı oldu ya.
Hayır,
999 şey. Bence nereden başlayalım ya? Şuradan falan başlayalım bence. Kokonat can veriyor muydu?
hayır kalkan.
Oğlum Veziriyle bir vurmuşum adamlara. Ama ben canlarını bayağı uzattım.
Drop çıktı. Drop'u açıp gidelim mi? Ne dersiniz?
Olur.
Gelin şuraya doğru gidelim ve drop'un...
Buradan başlayalım.
Şuradan başlarız bence. Drop'u açalım.
Gelin bana, gelin bana, drop'u işaretledim ben.
Seni adam zannettim. Gel.
Doruk gel.
Oğlum binilmiyor ha.
Oğlum bazen bilmiyor. Uçağa da aynısı oluyor.
Evet oğlum.
Siz şurada fullenirsiniz drop'u açtıktan sonra.
Roket falan çıksa çok güzel olur.
O sniper benimdir.
Al. Chug Splash'ı alsın bir de. Bende 6 tane şey var.
Benim 6 tane minim var.
Ben şunu bıraktım. Okey, ben aldım splash'leri. Gelin şimdi başlıyoruz.
Uçak var.
Gel gel. Boş ver. Nereden başladım? Birazcık yüksek bir yerden. Şuradan başlayalım bence. Ama 50'ye de
Tamam.
Abi safe'in dışı.
var.
Safe'in dışı ama.
Evet. Şöyle dur bekleyin, başlatacağım. Tamam.
Şuraya da.
Gelin başladı. Başlattım.
Tamam geliyorum. Gel gel.
Yavaş, çok hızlı gelmeyin bu arada.
Evet şu an çıkıyoruz. Hadi altımızı kırmasınlar hadi ya.
Ya abi, heh. Biraz takılarak gidiyorum çünkü hani aşağıya düşmemek için.
Ben çatı koyuyorum bazı yerlere.
Neden?
Bu arada bilmem.
Çatı kalınlaştırır, daha kolay altını kırar, yapma.
Bence sonra biraz daha yükseldikten sonra duvarı itleye itleye yapalım, ilerleyelim.
Ölüyordum. Lan ne yaptım?
Oğlum ölüyordum az daha, ne yaptınız oğlum?
Evet ben de düşüyordum.
Tamam mı Bartu? Duvarı itle öyle.
Evet öyle öyle. Minik.
Belirli bir yükseklikten sonra bizi göremiyorlardı değil mi?
Hayır görüyorlar.
Doruk niye takıldın? Kulaklığımı takıldı. Alan geliyor.
Bence yeterli ama daha fazla
Çıkabiliyoruz.
Kanka ilerleyelim alana doğru, sonra devam ederiz edeceksek.
Yeterli yeterli ya.
Sen zaten bayağı yukarı çıkmışsın, yeter o kadar.
Tamam.
Evet oğlum Bartu.
Tamam. Şöyle.
İlerlemeye başla sen. Turtle yap.
Durun gelin minik şekilde götürüyorum size.
Beyler ben düştüm.
Ne?
Nasıl?
Ya Doruk!
Abi oğlum pingim çıktı, gideyim bak, çıkıyordum çıktım sandım ama düştüm. Siz devam edin.
Ne yap? Yapacak bir şey yok.
Safe geldi zaten.
Dur. Lan.
İşaretlediğim yere doğru git. Hızlan.
Anla ki.
Lan.
Ne yapıyorsun?
Ya dur dur dur, dönüyor dönüyor dönüyor. Koş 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 koş. Biz fırtınayla yarışıyoruz şu anda, farkında mısın?
Aynen kardeşim, fırtınayla yarışıyoruz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Mısır var bende.
Okey, zaten can malzemelerimiz var. Bir şey olmaz. Abi Doruk ölmeseydi çok iyi olacaktı ya.
Oğlum kötü oldu ya.
Altımız kırıldı.
Nereden biliyorsun oğlum baksana.
Ses geldi. Ama doğru mu bilmiyorum. Lan. Bekle.
Sola dön, sola, sola dön.
Dur kanka, kolay değil. Hadi. Canım 14 kaldı. Dur basmam lazım şunu. Bas. Lan. Oh. Gel.
Yetiştiniz. Çok iyi çok iyi.
Çak splash'ı bassana, çak splash'ı.
Hayır hayır, şimdi değil, bekleyeceğiz.
Bence safe'e doğru gidin.
Bekle. Dur. Doğu şey lazım bana, odun atabilir misin? Eyvallah. Şimdi şöyle editleyeceğim. Doruk nasıl editleniyordu bu? Ha şöyle.
Kanka iki üstte şey yapıyorsun.
Okey. Ama bunu döndüremiyorum ki.
Bartu 26 saniye kaldı, hızlı ol.
Heh aynen. Git.
Bu böyle devam edeceğiz artık. Ama hayır. Safe zaten yavaş geliyor. Safe'le beraber gitmemiz lazım Doğu.
Evet. Kanka kır kır geri git geri git. Burayı kırarlar. Geri git. Bir tık geri gidin. Lan ne yaptın?
Lan! Lan hayır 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 hayır.
<laughs> Bartu ne yaptın? Bartu <laughs> Oğlum orayı mı kır dedim.
Özürlüsün. Çok ciddiyim, özürlüsün.
Oğlum. <laughs> Oğlum niye orayı kırıyorsun?
Evet, bir sonraki denemeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir önceki videodaki çuvallamamızdan sonra orası değil Doğu. Yanlış yere işaretledim. Devam ediyoruz. Benim yaptığım saçma bir hatadan dolayı.
Bartu çatıyı kırma Bartu.
Doğu sesin gelmiyor.
Niye orada çatıyı kırdın ki?
Gerçekten.
Ya Doğu şey daha kolay kırılabiliyor ya hani daha şey büyük olduğu için bu.
Ben sana dedim ki geri gidin çatıyı kırın biraz daha geride durursunuz hem görünmemiş olursunuz falan dedim.
Burada
Ve sen yanlış anladın herhalde.
Neyse yapacak bir şey yok artık.
Neyse ikinci tur.
Evet. Ya fedailer var ya.
Fedailere görünmeyin bakın. Hayır görmüyorlar.
Nasıl görmeyelim Bartu?
Build'in arkasındayken görmezler. Şaşırıp yanlarına gitmezsen tabii. Doğu sesin gelmiyor.
Konuşmuyorum çünkü bu ilgin arkasındaydım, gördüler Bartu.
Gel yanıma.
Yine beni buldular bak bula bula.
Şuradaki tabancayı aldım.
56 canım var.
Doruk gel yardıma. Şuradaki SMG'yi al Doruk.
Tamam. Ben de pompalı var.
Ne yapayım? Hadi. Verdim.
Sinir olurum şunlara ya.
Şu şeyden de başlayabiliriz. Şu şey var ya. Bu zaten yüksekte ya, çok fazla build harcamayız da.
tamam gel.
Ya da bunun arkasından da yapabiliriz.
Buraları hızlandıracağız değil mi?
Hızlandıralım bence. Ben direkt build kırma kısmından tamamen hızlandırmayı düşünüyorum.
Tamam.
Beyler bekleyin.
Bekliyoruz. Lan öf var ya.
Oğlum bir çıkamadık ya.
Tamam.
Ya aga. Ciddi olamazsın bro.
Bruh moment.
Tamam şunun tepesine çıkıp başlayalım. Ama safe'in gelmesini bekleyeceğiz bu arada. Bu zaten yüksekte. Kırmayın, kırmayın, kırmayın. Damage vermeyin buraya.
Ben vuruyorum biraz. Tam vurmuyorum. Chest benimdir. Benim hiç silahım yok. Ha, yüklüymüş.
Flash'ı alıyorum ben.
Taş basma.
Birinin sargı bezini aldı mı?
Bende medkit var.
Bende medkit 2 elma var.
Aman bekleyeceğiz beyler. Bekleyin ben şurada. Neyse beyler gelin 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 başlıyoruz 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 gelin. Dur dur.
Ne oldu lan?
Arkamdan gelin.
Beyler dip dibe gitmeyelim sonra sıkışır pingim çıkıyor düşüyorum.
Evet.
Tamam.
Sen git doğru biraz ben bekliyorum.
Evet.
Tamam.
Evet dostlar, Allah'a şükür başlayabildik. Bartu abimiz bu şu ana uygun gördü.
Ben kaç yıllık oyuncuyum. Biliyorum ne zaman şey yapıldığını.
Aferin. Ben 2 ay bile olmadı.
Sen ne zaman başlamıştın Fortnite'a?
Son eventin başlamasına 2 gün kala. Galactus eventinin.
Oha, o kadar şey olmuş. Bu ay sen bir aydır varsın o zaman.
Ne olmuş? Evet.
Okey.
Yani ona göre yargılayın oynayışımı.
Bence bu kadar yeter yükselme. Safe geliyor.
İyi, git o zaman.
Lan Doğu, ne yapıyorsun? Gelin.
İlerle.
Oğlum ilerliyorum ben.
Doruk nerede? Arkamdaymış.
İnşallah arkama çatı koymuyorsundur. İnşallah arkama çatı koymuyorsundur. Görmüyorum ama.
Koymuyorum. Şimdi koydum bir tane. Şimdi yine koydum. Sen gıcık ol diye.
Kanka büyük büyük yaptığın zaman daha kolay kırılıyor. Aim alması daha zor küçük şeylere, o yüzden. Ben şu an sadece R1'e basıyorum full.
Ne yapayım?
Beyler ben bakıyorum artık arkamız kırılmış mı diye, kırmamışlar şu ana kadar.
Tamam. Bakın elinizden silahları çekin. Burası çok tehlikeli.
Neden?
Böyle bekleyeceğiz şimdi bir sonraki safe'de.
Kanka biraz daha mı geri gelsek?
Oğlum.
Acaba aynen.
Ben olsam kırardım bu arada bunu.
Gelin. Gel gel. Bartu gel.
Bekle, şurayı kırıyorum.
Tam kır. Tamam. Nice.
Vallahi.
Oğlum burayı düzenlesem Doruk'u öldürür müyüm acaba?
Lan benim pingim çıktı.
Ben dondum.
Ben de dondum. Heh, geldi.
Ben de dondum. Hareket edemiyorum.
Geldi gel. <laughs> Aynen oldu.
Vurma Doğu, Doğu yapma bak. Kazmayla oyun olmuyor burada bak gerçekten.
Ne yapayım?
Gelin beyler, bence buraya gelin ya. Ne olur ne olmaz oğlum. Bence burada duralım ki gayet şey görünmesin yani. Bartu kır orayı.
Ben kazmamı alana soktum.
Joker. Hayır hayır. Ya, <laughs> ya Doğu. İşsiz misin Doğu?
Yarım girdi yarım girmedi. Vuruyor. Aha vurmuyor şu anda.
Bana vurmuyor. Ben kazmamı soktum sadece.
Bartu kırıyorum şurayı.
Hayır kırma kırma.
Kırma oğlum.
Bu kadar iyi ya.
Bence başlayalım son 30 saniye.
Zaten kimse bakmıyor.
Aynen. Ya da safe'le gidelim, safe'le.
Aynen safe'le gidelim.
Hızlı mı gelecek yavaş mı gelecek bu?
Yavaş.
Yavaş geliyor. Yavaş, bayağı yavaş geliyor.
Bende havada silahlar var.
O arada bug oluyor.
Bartu nasıl bırakacağım bunu? Ateş etmeden.
R1'e bak, R1'e.
Lan. Ya abi ya.
<laughs>
Ama Allah'tan susturuculuydu. Neyse gelin.
Doruk önden git kanka, beni düşürüyordun az daha.
Lan! Ya ne yapıyorsunuz?
Biz
Allah.
Ne diyorsun oğlum?
yapmıyoruz.
Evet.
Ya heriflere
Abi sıçtım ya.
Lan!
Ya hayır ya.
bak ya. Hayır ya.
Hayır! Hayır! Hayır!
Hayır.
Ya ağzını sıçayım ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu kadar oldu. Elimizden gelen bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.